Sanayi Akışkan Yük ve Kurulum Parker Hannifin Corporation, aslen Parker Appliance Company, genellikle sadece Parker olarak anılır. Hareket ve kontrol teknolojilerinde uzmanlaşmış bir Amerikan şirketidir. Şirket merkezi, Greater Cleveland'da, Cleveland posta adresiyle Mayfield Heights, Ohio'dadır. 3-4 Şirket 1917'de kuruldu ve 9 Aralık 1964'ten beri NYSE'de halka açık olarak işlem görüyor. Firma, havacılık, iklim kontrolü, elektromekanik, filtreleme, sıvı ve gaz işleme dahil olmak üzere hareket kontrol teknolojilerinde dünyanın en büyük şirketlerinden biridir. Hidrolik, pnömatik, proses kontrolü ve sızdırmazlık ve ekranlama. Parker, dünya çapında yaklaşık 58 bin kişiyi istihdam etmektedir. 2016 yılında şirket, Fortune 500'de 230. sırada yer aldı. Rockwell Automation, Inc., markaları arasında Allen Bradley, FactoryTalk yazılımı ve LifeCycle Services bulunan bir Amerikan endüstriyel otomasyon sağlayıcısıdır. Merkezi Milwaukee, Wisconsin'de bulunan Rockwell Automation, yaklaşık 24.500 kişiyi istihdam etmekte ve dünya çapında 100'den fazla ülkede müşterisi bulunmaktadır. Fortune 500 şirketi, 2021 mali yılı küresel satışlarının 7 milyar dolar olduğunu bildirdi.
Ingersoll Rand Inc., akış oluşturma ve endüstriyel ürünler sağlayan çok uluslu bir şirkettir. Şirket, Ingersoll Rand PLC, şimdi Tran Technologies olarak bilinir ve Gardner Denver'ın Gardner Denver Holdings Inc. endüstriyel bölümünün birleşmesiyle Şubat 2020'de kuruldu. Ürünleri, tüm büyük küresel pazarlarda 40'tan fazla marka altında satılmaktadır. Merkezi Davidson, Kuzey Carolina'da bulunan Ingersoll Rand, iki bölümde faaliyet göstermektedir. Endüstriyel teknolojiler ve hizmetler ile hassas ve bilim teknolojileri. Krones AG, bir Alman paketleme ve şişeleme makinesi üreticisidir. İçeceklerin plastik ve cam şişe veya meşrubat kutularına doldurulması için hatlar üretir. 2. Şirket. Polietilen tereftalat PET şişelerin yanı sıra doldurucular, etiketleyiciler, şişe yıkayıcılar, pastörizatörler, denetçiler, paketleyiciler ve paletleyiciler üretmek için streç üflemeli kalıplama makineleri üretmektedir. Bu ürün portföyü, bira fabrikaları, mandıralar ve meşrubat şirketleri için içecek üretimine yönelik malzeme akış sistemleri ve proses teknolojisi ile tamamlanmaktadır. Dürr AG, küresel bir makine ve tesis mühendisliği firmasıdır. Paul Dürr, 1871 ila 1936 tarafından 1895 yılında Bad Cannstatt'ta çatı kaplama metal dükkanı olarak kurulan şirket. 4 Ocak 1990'dan beri Frankfurt Menkul Kıymetler Borsası'nda işlem görmektedir. Bu arada hisseler MDAX ve Stoxx 600'de işlem görmektedir.
Dürr AG'nin müşterileri arasında neredeyse tüm tanıdık otomobil üreticileri ve tedarikçileri bulunmaktadır. Diğer pazar segmentleri arasında örneğin makine mühendisliği, kimya ve ilaç endüstrileri ve HOMAG Grup AG'nin Ekim 2014'te devralınmasından bu yana ağaç işleme endüstrisi bulunmaktadır. Şirket Stuttgart'ta kayıtlıdır. Ancak fiili konumu, posta adresi, çeşitli iş birimlerinin taşınmasından sonra 1 Ağustos 2009'dan beri Bietigheim-Bissingen'dedir.